Hepiniz hoş geldiniz. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı B K M Akademi ailesi olarak bu yılın video soru çözümleriyle beraber artık startı başlatıyoruz. Ee, ben Fen Bilimleri öğretmeni Hamza Korluelçi. Bütün yıl boyunca gireceğimiz denemelerin video soru çözümleriyle birlikte olacağız. Umarım bizim için çok güzel bir yıl geride kalmış olur. Ee, birinci sorumuz ve birinci denememizle ilgili hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Hız Yayınlarına ait Türkiye Geneli Gelişim ve Değerlendirme birinci serisi. Fen Bilimleri video soru çözümleri bir. Birinci soruda yapay uydunun üzerinde var olan bazı araçların ne anlama geldiği basit bir şekilde ifade edilmeye çalışılmış. Örneğin enerji kaynağının nereden olduğu ya da enerjisini kimden aldığı, nasıl çalışıldığına dair bir ifade. Güneşten gelen tamamen enerjiyle tüm sistemin bu şekilde çalışıldığı ifade edilmiş. Yine teknolojik aletlerin, yani üzerinde bulunan çok yüksek düzeyde çözünürlüğe sahip kamera ve sensörlerin ifade edildiği, son olarak iletişim sisteminin ise alınan verilerin nereye gönderildiği ve nereden alındığı ile alakalı basit bir e, ifade kullanılmış. Biz yukarıdaki verilen yapay uydu e, resimden, görselinden bakarak var olan açıklamaların hangilerinin doğru olup olmayacağını yorumlayacağız. Birinci öncülde bahsi geçen yalnızca afetlerin yaşandığı bölgelerin izlenmesinde kullanılır ve diğer alanlarda işlevsiz, işlevsizdir ifadesi var. Ee, yanlış olur arkadaşlar, çünkü biz yapay uyduları sadece haberleşme uyduları olarak değerlendirmiyorduk. Yapay uyduların e, kendi iç yüzeyinde kendileri hem haberleşme hem de yer gözlem uyduları olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Haberleşme uyduları yine T V frekans gibi durumlarda, yer gözlem uyduları ise birçok alanda e, ifade ediliyordu. Dolayısıyla birdeki ifade yanlıştır. Güçlü ve sürdürülebilir bir enerji kaynağı olmadan kesinlikle uzun süre çalışması mümkün değil. Burada bahsi geçen güçlü ve sürdürülebilir bir enerji kaynağı tamamen güneşten gelen enerji olacaktır. Yapılarında ileri düzey teknolojik aletler bulundurarak çeşitli verilerin, şimdi yapısında var olan zaten teknolojik aletlerden bazıları çözünürlüğü çok yüksek düzeyde olmasını sağlıyor. Aynı zamanda bu yüksek çözünürlük tamamen net bir şekilde hiç kesinti olmadan yine görüşmelerin ya da verilerin sağlanabileceği ifade edilir. Bu yüzden C seçeneği iki, üç ile doğru olan cevabım olacaktır. İkinci sorumuz, bir astronom yani gökbilimci gözlemlediği gök cisimleriyle ilgili bazı bilgiler vermiş. Gaz ve toz bulutlarından oluştuğunu, yıldızların doğum yeri olarak kabul edildiğini ve uzayda çok geniş alanlarda yayılabildiğini. Dolayısıyla var olan bu bilgilerden yola çıkarak gökbilimci yani astronomun gök cismi Hangi gök cismine dair verilen özellikleri ifade ettiği söylenebilir denilmiş. Arkadaşlar şimdi A seçeneğinde bir yıldızın oluşabilmesi için bir yıldızın doğum anının yani birden farklı evresi olduğundan ötürü direkt yıldız olarak kabul edemeyiz. Yine gezegen olabilmesi için gaz ve toz bulutlarından oluşum değil e, ve yıldız ifadesi olduğundan ötürü gezegeni de muhakkak buradan e, seçeneği elememiz gerekiyor. Galaksi oluşabilmesi için bir galaksinin yapısında sadece yıldız ve gezegenler yoktu arkadaşlar. Bütün gök cisimlerinin tamamı o galaksiyi oluşturabiliyordu. Bu yüzden bahsi geçen durum zaten şurada yıldızların doğum yeri ifadesinden de D seçeneğinde bulunan bulusu seçeneğini alabiliriz. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Üçüncü sorumuz, şimdi NASA yani Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi arkadaşlar, astronotların uzaydayken bu yolculuklarının zorlu koşullarda olacağını düşündüğünden ötürü özel giysiler tasarlamıştır. Bu özel olan giysilerin çok önemli olan özelliği ise vücut ısını tamamen dengede tutabilmeleri. Hem çok sıcak hem de çok soğuk olan ortamlarda görev yapabilmesini sağlıyor. Daha sonra bu teknoloji günlük yaşamda da kullanılmış arkadaşlar ve insanlar için yeni ürünlerin ortaya çıkması tamamen var olan gelişimi kolaylaştırmak açısından öncülük etmiştir. Şimdi buna göre yukarıda bahsi geçen örnekten de yola çıkarak biz gördüğümüz ve öğrendiğimiz tamamen uzay teknolojileri altında bize kazandırılabilen durumların hangileri olduğunu zaten görmüştük. Bahsi geçen örnek A seçeneğinde ısı yalıtımlı mont arkadaşlar. Isı yalıtımlı mont az önce yukarıda ifade edildiğinde bu e, tamamen bu araştırma sonucunda bazı teknolojik aletler de günlük yaşamda e, ifade edilmiş. Fakat yukarıda bahsi geçen ısı yalıtımlı mont A seçeneği doğru olan cevaptır. Yine dijital kol saati, akıllı telefon ve elektrik süpürgeler yukarıdaki durumda yani ısı ile ilgili olmadığından ötürü bunları direkt elemek zorundayız arkadaşlar. Bir yıldızın ilk doğum anından ölüm anına kadar bazı evrelerden oluştuğunu ve yaşam süreci olarak nitelendirildiğini daha önceden ifade etmiştik derslerde. Şimdi e, bahsi geçen bu görsel tamamen yıldızın ilk doğum anı olan bulustan başlayıp yapısında bulundurmuş olduğu gaz ve toz parçacıklarının yığınının kütlesine bağlı olarak ya küçük kütleli ya da büyük kütleli yıldız oluyordu. Bundan sonraki evrelerde eğer küçük kütleli bir yıldızdan e, devam edersek bir sonraki evresi kırmızı dev, daha sonra gezegenimsi bulusu, son olarak beyaz cüce, hatta bazen de siyah cüce son durum olarak da ifade edilir. Eğer büyük kütleli bir yıldız ise bu arkadaşlar yaşam sürecine önce kırmızı üst dev, daha sonra süpernova patlaması, süpernova patlamasından sonra ya nötron yıldızı yani pulsar ya da kara deliğe dönüşerek son durumunu bu şekilde tamamlıyordu.
Bu var olan döngüde süpernova patlaması gözleniyorsa denilmiş. Bu yıldızla ilgili aşağıdakilerden hangisi yapılabilir? Soru biraz daha basit, yani kısacası. Süpernova patlaması yaşı, yaşıyorsa arkadaşlar demek ki bu büyük kütleli bir yıldızın yaşam sürecinden herhangi bir an olarak ifade edilebilir. Bu yüzden küçük kütleli bir yıldız durumunu tamamen elemek zorunda kalırız. Büyük kütleli bir yıldızdır ve yaşamın sonuna yaklaşmıştır. Evet arkadaşlar, süpernova patlaması yaşandıktan sonra artık yaşam e, ya nötron ya da kara delikle beraber son buluyor. O halde doğru olan ifade ya çıkarım B seçeneği gibi olacaktır. Tüm büyük kütleli yıldızlar gibi yaşamının sonunda kara deliğe dönüşeceği kesin değildir. Ya nötron ya da kara delik, yani ihtimallerim vardı benim. Nötron yıldızı olarak doğmuştur ifadesi de yanlıştır. Doğru bir şekilde B seçeneğini irdeeleyebiliriz. Beşinci sorumuza devam ediyoruz. Beşinci sorumuz arkadaşlar, şimdi insanlığın uzay macerası sürecinde var olan büyük bir öneme sahip uzay araçlarından biriyle ilgili bir bilgi kartı var. bin dokuz yüz seksen bir yılında ilk kez uzaya gönderilen bu araç astronotları ve bilimsel cihazları dünya yörüngesine taşımış. Buradaki ifadeden de aslında hangi uzay aracı ile ilgili bir yorum yapıldığı ya da yorumlandığı aslında ifade edilebilir. Çünkü insan taşıyan ve e, astronotların bilimsel olarak cihazlarını dünyanın yörüngesine götürüp getiren, manevra yapan kısacası bir uçağa da benzetmiştik biz bunu. Uzay mekikleri olarak ifade ediliyordu. Şimdi uzay mekikleri doğru olan C cevabı. Fakat sondalar sadece e, var olan farklı gezegenlerden ya da herhangi bir yerden bilgi alıp toplamaktı görevi. Uzaktan kumandayla yönetilebiliyordu. Teleskoplar, uzay teleskopları arkadaşlar çok yüksek çözünürlüğe sahip e, James Webb ve bundan hemen öncesi Hubble en bilinen teleskopumuz. Bunlarla ilgili bir ifade burada yok arkadaşlar. Ve uzay teleskoplarının çözünürlükleri çok yüksek derece olduğu, şu ana kadar var olan bütün gökyüzündeki e, görsellerin tamamını kendileri keşfetmiş diyebiliriz. Uzay istasyonları yine astronotların bilimsel olan çalışmalarının tamamlandığı, yani kısacası mola verdiği yer olarak da ifade edilebilir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Altıncı sorumuz arkadaşlar, bir bilgi metni ve gökyüzüne baktığınızda bazı yıldızların mavi, bazılarının beyaz ya da bazılarının sarı, bazılarının ise kırmızı renkte parladığını görürüz. Bu renkler sadece gökyüzünü güzelleştirmiyor, aynı zamanda yıldızların özellikleri hakkında da bize bilgiler veriyormuş. Peki nasıl oluyordu arkadaşlar? Hani var olan buradaki beyaz, sarı e, ya da kırmızı renkte olmaları nasıl bir bilgi veriyor? Tabii ki de var olan yıldızların sıcaklıkla ile ilgili bir bilgi verecektir. Dolayısıyla yıldızın renginden neyini anlamak gerekiyor? Neyini ifade edebiliriz? Yıldızın hangi sıcaklığa sahip olduğunu. Hatırlarsanız arkadaşlar mavi olan çok daha sıcak olan, e, beyaz maviyle beraber sıcaklığı yüksek olan yıldızları ifade ederdi. Sarı ise orta sıcaklıkta, unutmayalım güneşimiz de orta sıcaklıkta sarı renklidir. Kırmızı ise e, sıcaklığı bakımından çok daha düşük sıcaklığa sahip e, yıldızları ifade ediyordu. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği olacaktır.
Yedinci sorumuz arkadaşlar. Sağ tarafta görseli verilen bir yapay uydu. Yani TürkSat altı tamamen yerli ve milli imkanlarla beraber bizim ürettiğimiz haberleşme uydumuz. Ee, TürkSat altı dokuz Temmuz iki bin yirmi dörtte SpaceX Falcon dokuz roketiyle beraber uzaya fırlatılmış. Şimdi yörünge testleri başarıyla tamamlanan bu uydu yirmi bir Nisan iki bin yirmi beşte resmi olarak hizmete giriyor. Yaklaşık on beş yıl görev yapması planlanan TürkSat altı televizyon yayıncılığı ve internet hizmetlerini daha geniş bir alana ulaştırarak örneğin bizim var olan haberleşmelerimizi Asya, Avrupa ve Afrika kıtalarına kadar sağlayabiliyor. Dolayısıyla yukarıdaki bilgilerden de yola çıkarak TürkSat altı A'nın arkadaşlar ülkemizde haberleşme kapasitesini kıtalar arası duruma kadar genişleterek var olan ifadeyi, daha doğrusu bize ait olan bu durumu daha geniş bir alana yayınlanmasını, yayılmasını sağlayacaktır. Bu ifadeyi yukarıdaki paragraftan çıkarabiliriz. Görev süresinin önceki uydulardan daha uzun olduğunu arkadaşlar. Şimdi yaklaşık olarak ne kadar süre görev alacağı ifade edilmiş. Fakat önceki uydularla ilgili herhangi bir bilgi olmadığından ikinci öncülü alamayız. Ülkemizin en gelişmiş gözlem uydusu olduğuna dikkat edelim. Buraya düşmeyelim. Ülkemizin en gelişmiş gözlem değil, haberleşme uydusu olacaktır. Bu yüzden üçüncü ifadede yanlış olur. Doğru cevabımız yalnız bir ile A seçeneğidir. Sekizinci sorumuzda devam ediyoruz. İnternet A Haber, uzayda artan çöp tehlikesi ile başlayan bir başlığımız arkadaşlar. Son yıllarda var olan dünya yörüngesindeki görevini tamamlamış yapay uydular, roket parçaları ve çeşitli olan bu atıklar oluşan uzay çöplerinin miktarını hızla arttırdığını ifade etmiş. Bilim insanları bu atıkların kontrolsüz bir şekilde yörüngede dolanmasının çok tehlikeli olabileceğini, hatta yörüngede dolanırken bazı durumlara yol açabileceği ifade edilmiş. Haber metninde belirtilen bu durumun yol açacağı sonuçlar arasında şimdi ne yol açabilir onlara bir bakacağız arkadaşlar. Yörüngedeki aktif uyduların zarar görmesine, evet, tamamen görevini bitirmiş olan bu uzay çöpleri yörüngede hala aktif olan uydulara zarar verebilirler. Yine iletişim haberleşme alanında aksamaların yaşanmasına kesinlikle neden olurlar. Fakat doğal afetlerin sayısında artış görülmesiyle ilgili arkadaşlar herhangi bir duruma neden olamazlar. Çünkü doğal afetlerin sayısındaki artış tamamen farklı olan bir küresel iklimle alakalı e, ya da var olan doğal bir <clears throat> örnek veriyorum deprem gibi durumların herhangi birinin yaşanmasına neden olmaz. Bu yüzden var olan durumlar tamamen ortak olarak bir iki ile B seçeneğindeki durumları ifade eder arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yeni olan bu teknoloji arkadaşlar, e, uydular güvenli yörüngeden alınıyor başlıklı bir haber, haberimiz var arkadaşlar. Burada e, var olan bir şirketin, yani Aerospace şirketinin tasarlamış olduğu yeni teknolojiyle beraber geliştirmeye çalıştığı bir e, araç. Bu da Deorbit motoru arkadaşlar. Ve Deorbit'in asıl amacıyla alakalı ne olabileceği sorulmuş. Paragrafı okuduğumuzda paragrafın arkadaşlar en sonunda var olan şuradan e, bu teknolojinin geliştirmesiyle beraber var olan yörüngedeki uyduların görevlerinin bittikten sonra beş yıl içinde yörüngeden zorunlu halde çıkarılması ve buna bağlı olarak zaten yukarıda paragrafta da yine var olan uzay çöplüğünün gittikçe birikeceği, bu birikmenin zamanla nelere yol açabileceği çıkarımına dair geliştirilen bir özel şirket tarafından geliştirilen bir araç e, ve tamamen görevi arkadaşlar D seçeneğinde tamamlanan, görevini tamamlamış olan uyduların kontrollü bir şekilde atmosferden e, dışarıya çıkartılmasını sağlamak. Doğru cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Sorumuza devam ediyoruz. Şimdi dünyadan bakıldığında bir arada bir aradaymış gibi görülen ve birbirlerine göre konumları kesinlikle değişmeyen bazı yıldızların kümelenmiş olduğu bir e, genel isim var. Biz buna takım yıldızı diyoruz. Şimdi insanlar geçmişten günümüze kadar bu yıldızlara gruplarını şekillerine benzeterek, bazı canlıların şekillerine benzeterek ya da bazılarını e, kolay bir şekilde tanımaya amaçlamak için isimlendirmişlerdir. Örneğin demiş Büyük Ayı takım yıldızı yön bulmada önemli bir işleve sahip. Orion takım yıldızı avcı figürüne benzetilmiştir. Ya da Akrep ve Yay yıldızları ise gökyüzünde kolayca fark edilen takım yıldızlarındandır gibi bir örnekle de e, cümlenin sonuna doğru yine günümüzde takım yıldızlarının var olan konumlarına bakılarak nerelerde işimizi kolaylaştırdığı ile ilgili bu haritanın ifade edilmesiyle beraber bir açıklama yapılmıştır arkadaşlar. Verilen bu metinden hareketle de yine sayıları her yıl yeni keşiflere artmaktadır. Yine gökyüzünde belirli yıldızların oluştuğu hayali şekillerdir veyahut tarih boyunca insanlar günlük yaşamlarında çeşitli amaçlar için yararlanmıştır gibi yargılar var. Biz bu yargılardan sadece ve sadece arkadaşlar biri eleyip iki ve üç alacağız. Nedeni ise e, sayılar her yıl değişmiyor. Yıldızlar zaten tamamen kesin ve var olan sayıca hem de konumca birbirlerine göre asla değişmeyen durumlarından yola çıkarak e, belli şekillere benzetilmiş. Eğer sayı ve var olan yeni durumlarla beraber keşifleri değişseydi, konumları değişseydi bunlar geçmişten günümüze aynı kalacak şekilde aynı isimle hitap edilmezdi, muhakkak değişirdi. E, biz yıldızların tamamen hayali bir şekilde sahip olduklarını varsayarak isimlendirdik. Yine tarih boyunca, yani geçmişten günümüze arkadaşlar bu durum hakkında birçok kez günlük yaşamda çeşitli amaçlarla yararlanmıştır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. on birinci sorumuza devam ediyoruz. Yine NASA arkadaşlar iki bin yirmi bir yılında Mars'a gönderilen Perseverance adlı uzay aracını tasarlıyor, gönderiyor ve kızıl gezegen olarak da bilinen Mars'ta var olan toprağı, kayaların yapısını inceliyor. Geçmişte yaşam izlerinin olup olmadığı ile alakalı bilgilerin tamamını ya da görüntülerini dünyaya göndererek Mars'ın yüzeyi hakkında bize bilgiler verilmesini sağlıyor. Biz herhangi bir gezegenin yüzeyine iniş yapıp oradan bilgiler toplayıp dünyaya gönderen e, uzay araçlarının sondalar olduğunu ifade etmiştik. E, yukarıda var olan e, uzay adlı Perseverance, Perseverance adlı uzay aracının hangi ifadelerle beraber doğru bir şekilde yorumlanacağını e, soru istenilmiş benden, daha doğrusu soru benden bunu istemiş. E, seçeneklere baktığımızda Mars yüzeyinde bilimsel gözlemler yapabilmektedir. Zaten arkadaşlar var olan e, gözlemlerini tamamen fotoğraflar yaptıktan sonra çalışmalarını buna göre şekillenip bize gönderiyor. Yine elde ettiği verileri dünyaya uydu sinyalleri aracılığıyla göndermektedir. E, bazı bilgileri direkt gönderiyor. Bazılarını ise arkadaşlar tamamen yapısında bulundurarak e, ilerleyen zamanlarda yine dünyaya göndermek için bunu saklıyor. İnsanlı bir araştırma aracı olarak görev yapmaktadır ifadesi kesinlikle yanlıştır. Yukarıda tamamen şekil bakımından sanki üzerinde yapısında bir insan varmış gibi görünse de aslında bir robottur. Ee, biz bu durumlara uzay sondası olarak da ifade etmiştik ve uzay sondaları insan taşımıyordu. Doğru cevabımız bir iki ile B seçeneği. on ikinci sorumuza devam ediyoruz. Bir grup araştırmacı gökyüzünü merak eden gençlerin evreni daha iyi inceleyebilmesi adına yeni bir gözlemevi kurmak istiyorlar. Yaptıkları incelemeler sonucunda gözlemevinin şehir merkezinden uzak yüksek bir dağın tepesinde kurulmasının daha uygun olacağına karar veriyorlar. Buna göre araştırmacıların bu karar vermelerinin temel nedeni aşağıdakilerden hangisi olabilir? Değerli arkadaşlarım, şimdi gözlemevlerinin kurulmuş ya da kurulacak olan yerlerinin belli başlı bazı özelliklere sahip olması gerekiyordu. Bunlardan bir tanesi ise şehir merkezinden uzak yüksek bir dağın tepesinde kurulması uygun olabilir nitelikteki e, özellikleriyle. Seçeneklere baktığımızda katılımcıların gözlem evine kolay ulaşmasını sağlamak. Eğer öyle bir şey olsaydı tamamen şehir merkezinden uzak fakat yüksek bir dağın tepesinde değil arkadaşlar. Bu A seçeneği bu yüzden yanlış olur. Gözlem evine ilk kurulum maliyetini azaltmak, yapılacak çalışmaların gizliliğini sağlamak ve son olarak ışık kirliliğinden olabildiğince uzak olmak. Ee, temel yukarıda bahsedilen gözlem evi özelliklerinden sadece bir tanesi ifade edilmiş. Bunun da temel nedeni ışık kirliliğinden olabildiğince uzak kalmak. Doğru cevabımız D seçeneğidir. on üçüncü sorumuz yine bir gözlem evi yani rasathane sorusu. Bilim insanlarının yaptığı bazı gözlemler sonrası arkadaşlar rasathanenin kurulacak bölgenin kararına ilişkin o özelliklerin taşıyıp taşıyamayacağının sonucuna bakılarak orada rasathanenin kurulmasına dair incelemeler yapılacaktır. Şimdi var olan bazı özelliklerimiz şunlardı. Kurulacak olan yerin bir kere şehir merkezinden uzak olması lazım. Yani yüksekliğin, rakımın daha fazla olması gerekiyor. Buradan en iyi ifadeyi Erzurum Karacadağ bu özelliği sağlamış. Ortalama bulutluk Derken arkadaşlar bulutlu gün sayısından bahsediliyor ve bulutlu gün sayısının çok az olması gerekiyor. Yine düşük ihtimalle Erzurum Karacadağ daha e, olumlu bir özelliği taşıyor. Bağ nem miktarının yine düşük olması ve rüzgar hızının ortaya da düşük olması. Burada Antalya Saklıkent'te sadece bu özellik olumlu. Diğer üç tanesinde ise Erzurum Karacadağ ve son olarak su buharı miktarının az olmuş olduğu. Bütün özelliklere bakıldığı takdirde Erzurum Karacadağ yani B seçeneğindeki ifade gözlem evinin kurulması için uygun şartları sağladığından doğru cevabımız B seçeneğidir. on dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Teleskop sorusu arkadaşlar. Teleskoplar gök cisimlerini daha ayrıntılı incelemek amacıyla geliştirilmiş optik araçlardır. Temel olarak mercekli ve aynalı olmak üzere iki tane türü bulunur. Mercekli teleskoplarda ışık büyük merceklerden geçerek odak noktasında toplanıyorken aynalı olanlarda ise ışık çukur aynalarla odaklanır. Bu sayede gök cisimleri çıplak gözle görülenden çok daha detaylı bir şekilde incelenebilir. Yalnızca verilen metinden yararlanılarak teleskoplar ile ilgili açıklamalardan hangisine ulaşılamaz? Burada bahsedilen sadece teleskoplara ait olan bir çeşit yani optik teleskoplardan ifade edilmiş. Optik teleskopların da mercekli ve teleskop aynalar olmak üzere ikiye ayrıldığını, bazı temel kısımlarının özelliklerinin olması gerektiği ile ilgili sadece bir özelliği, ışığın nereden geçerek toplandığına dair bir özelliği verilmiş. Gök cisimlerini ayrıntılı olarak incelemeyi sağlar. Ee, gök cisimlerini daha detaylı, ayrıntılı bir şekilde incelemeyi sağlar. Çünkü arkadaşlar e, yukarıda bahsedilen durumda daha ayrıntılı incelemek amacıyla geliştirilmiş denmesinden ötürü A seçeneği alırız. Farklı çalışma prensiplerine sahip türleri vardır. Şimdi aynalı ve optik olmak üzere iki farklı çalışma prensibine sahip türü vardır. Uzaydaki tüm gök cisimlerinin yüzey yapısını doğrudan gözlemleyebilir. Bu e, yer tabanlı olan teleskoplar için geçerli değildir arkadaşlar. Tamamen uzay teleskoplarıyla alakalı olan bir ifade. Bu yüzden C seçeneği yanlış olur. Işığın mercek veya aynalar yardımıyla odaklar. D seçeneği de ulaşılır. Doğru cevabımız C'dir. on beşinci sorumuz. Buna benzer bir soru çözmüştük zaten arkadaşlar. Bilim insanları güneşten çok daha büyük kütleye sahip bir yıldızın yaşamını incelemişlerdir. O halde bulutuyla başlayan e, arkadaşlar bulutuyla başlayan bir doğum anının gaz ve toz parçacıklarının büyük olmasından sonra içi, içerisine bağlı olarak kütle bakımından ya büyük ya da küçük kütleli yıldız olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Burada çok daha büyük, yani güneş orta büyüklükte referansa sahip olduğundan ötürü güneşten daha büyük kütleden kasıt büyük kütleli bir yıldız olacaktır. Ee, soruya tekrardan baktığımızda araştırmalar sonucunda bu yıldızın yaşam süreciyle ilgili şu önemli sonuçlara ulaşmışlardır. Yıldız kırmızı üst evresine ulaştıktan sonra çok şiddetli bir süpernova patlaması yaşıyor. Daha sonra patlama sonrasında merkezde çok yoğun ve küçük hacimli bir gök cismi kalıyor. Bu gök cismi çevresindeki ışığı bile içine çekebilecek kadar güçlü bir çekim alanına sahiptir.
Verilen bilgilere göre arkadaşlar bu yıldızın yaşam evrelerinin son evresinde oluşturmuş olduğu kara delik ile ilgili özelliklerdir. Gezegenimsi bulutu küçük kütleli yıldızın ilerleyen zamanlarındaki arkadaşlar e, evresiydi. Yine nötron yıldızı süpernova patlamasıyla beraber ya e, kara delik ya da pulsar yani nötron yıldızına dönüşen son evresiydi. Yukarıda bahsedilen durum nötron yıldızına ait değildir. Beyaz cüce ise yine küçük kütleli bir yıldızın yaşam evresinin sonuydu. Doğru cevabımız D seçeneğidir. on altıncı sorumuza devam ediyoruz. Uluslararası Uzay İstasyonu bin dokuz yüz doksan sekiz yılından itibaren farklı ülkelerin işbirliğiyle dünyanın yörüngesine yerleştirilen en büyük uzay araçlarından biridir. Yerden yaklaşık dört yüz kilometre yükseklikte alçak dünya yörüngesinde dolanan bu uzay aracında astronotlar uzun süre kalarak yerçekimsiz ortamda çeşitli bilimsel araştırmalar yapmaktadır. Buna göre Uluslararası Uzay İstasyonu'na diğer uzay teknolojisi ürünlerinden ayıran en önemli özelliği hangisidir diye sorulmuş. Yeryüzüyle bilgi alışverişini uydular aracılığıyla sürdürmesi. Ee, buradaki ifade en önemli özelliklerinden bir tanesi değil. Enerji ihtiyacını yine güneşten, güneş ışığından karşılaması yine ve var olan astronotların barınmasını uzun süre görev yapmasını olanak tanıması. Yani C seçeneği tamamen astronotlar için arkadaşlar dinlenme, bilimsel olan, e, açıklamalarını ve ifadelerini daha düzenli bir şekilde çalışmalarını yürütmesi amacıyla kurulan bir istasyondu. En önemli özelliği C seçeneğinde verilen ifadedir. on yedinci sorumuz. Teknoloji gelişmesiyle birlikte ülkeler farklı amaçlar için uydular yapıp dünya yörüngesine yerleştirmektedir. Türkiye'de geçmişte TürkSat bir B, bir C ve RASAT gibi uydular geliştirmiş. Bu uydular ülkemizin uzay alanındaki çalışmalarına önemli görevler yapmıştır. Metinde bahsedilen ve ülkemize ait arkadaşlar bu uyduların ortak özellikleri arasında hangileri gösterilebilir? Yukarıda bahsi geçen TürkSat bir B ve bir C haberleşme, geriye kalan RASAT ise yer ve gözlem uydularımızdan bir tanesiydi. Üçünün de ortak özelliklerinden arkadaşlar tamamen hepsinin görevlerine son vermiş olmaları, yani tamamlanmış olmaları. Bu yüzden ikinci öncülü alabiliriz. Yine dünya yörüngesine yerleştirilmiş olmaları her üç uydunun da ortak özelliği. Fakat haberleşme sadece bir B ve bir C ait olduğundan ötürü bunu ortak olarak göremeyiz. Doğru cevabımız iki üç ile C seçeneğidir. on sekizinci sorumuz. Değerli arkadaşlar, yıldızlar arası mesafeyi ölçmek için kullandığımız, e, uzaklık birimi, yani kullandığımız ölçüm aracı bir ışık yılıyla ifade edilen, e, birimdir. Bu ne anlama geliyor ışık yılı birimi? Tamamen gökyüzünde var olan yıldızlar arası uzaklığı ölçmek için kullandığımız bir ifade ve tanım olarak da bir, e, Işığın bir yılda almış olduğu yol olarak tanımlanır. Toparlayacak olursak ışık yılı mesafeyi ölçen fakat dünyadan değil arkadaşlar, tamamen dünyanın dışında var olan yıldızlar arası mesafeyi ölçen bir birimdir. Yukarıda bahsedilen durumda özetlediğim az önceki ifadelerle bunu ifade ettim. Dolayısıyla ışık yılı kavramıyla ilgili daha doğru olarak bakıldığı takdirde D seçeneğinde var olan dünya ile güneş sistemine en yakın yıldız olan Proxima Centauri'nin arasındaki mesafenin belirtilmesi yukarıda bahsi geçen ışık yılı biriminin daha güzel bir şekilde ifade edilmesini sağlayan örnektir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. on dokuzuncu sorumuz yine bir teleskop sorusu fakat biraz daha detaylı bir şekilde teleskopun üzerinde bulunan yapıların e, ne işe yaradığıyla alakalı sözel değil de sayısal bir durumların da ifade edilerek belirtilmek istenen bir soru tarzı. Arkadaşlar şimdi teleskopların e, üzerinde objektif mercek diye nitelendirilen e, örneğin bir yıldız ya da bir gezegenden gelen ışığını toplayan ve onların görüntüsünü oluşturan bir kısım var. E, oküler mercek ise bu görüntüyü büyüterek bizim tamamen görmemizi sağlıyor. Bir teleskopun büyütme gücü ifade edilmek istenirse objektif mercek uzak uzaklığının oküler merceğin odak uzaklığına bölünmesiyle hesaplanır. Buna göre X, Y, Z ile ilgili verilen objektif odak uzaklığı ve oküler odak uzaklığı sayılarına bakıldığı takdirde bu teleskoplarla ilgili hangi ifadeler söylenilebilir? Birinci öncülümüz X teleskobu gözlemlenmek istenen gök cismi kırk kat büyütür demiş. Burada büyütmek tamamen objektif odak uzaklığının okülere bölünmesiyle ifade edilir. Yani sekiz bölü yirmiden X'in büyütme oranı yaklaşık kırk kat, kırk diyebiliriz. Ee, bu yüzden X'teki ifade tamamen doğru olur. Y teleskobu Z teleskobuna göre daha yüksek büyütme gücüne sahiptir. bin iki yüzü yirmi beşe böldüğümüz takdirde kırk sekiz gibi bir büyütme gücü vardır arkadaşlar. Ee, yine altı yüzü on beşe böldüğümüz takdirde kırk diye nitelendirilen bir e, sonuç çıkmış oluyor. Şimdi Y teleskobunun Z'ye göre olan e, büyütme gücü dolayısıyla daha fazladır. İkinci öncülde doğru olur. Z teleskobunun büyütme gücü X'in büyütme gücünden daha küçük olamaz. İkisi de kırk milimetre çıktığından ötürü eşit olarak ifade edilir. Doğru cevabımız B seçeneğiyle bir ikidir. Arkadaşlar yirmi soruyla devam ediyoruz. Bir gazetenin bilim haberleri köşesinde yayımlanan yazının bir bölümü şu şekilde ifade edilmiş bize. Bütün teleskoplar ışık kirliliğinden etkilenir. Bu nedenle teleskoplar şehir ışıklarından uzak, yüksek tepelere yerleştirilir diye. Şimdi yazıyı okuyan bir kişi bu ifadenin hatalı olduğunu doğru şekilde fark etmiş ve ilgili gazeteye düzeltme önerisini içeren bir geri bildirim e-postası yazmaya karar vermiştir. Ee, yukarıda bahsi geçen cümlenin içerisinde var olan değişiklik aslında hata nedir? Önce biz kendimiz bir bakalım ee, değerli arkadaşlarım.
Bütün teleskoplar ışık kirliliğinden etkilenmez. Işık kirliliği sadece şehir merkezinde, yani optik teleskopların olmuş olduğu bir yerde, dünyadaki yerde etkilenen e, teleskop çeşitleridir. Bütün teleskoplar ifadesi bu yüzden yanlış olur. Uzaydaki teleskoplar ışık kirliliği olmadığından ötürü etkilenme durumu söz konusu olamaz. Bununla ilgili olan en güzel cevap A seçeneğindeki cevaptır. Ee, diğer seçeneklere de bakmakta fayda var. Teleskoplar yalnızca hava olaylarından etkilenir, ışık kirliliğinden etkilenmez. Bu cümle direkt yanlış olur arkadaşlar. Dünyadaki optik teleskoplar ışık kirliliğinden etkilenmez. Güzel. Ancak uzaydaki teleskoplar atmosferin içinde oldukları için bu durumdan etkilenir denilmiş. Bu nedenle yazılan ilgili bölümde değişiklik yapılmalıdır. Şimdi C seçeneğinde bahsedilen e, atmosferin içinde durumu e, yanlış olur arkadaşlar. Uzay teleskopları atmosferin dışında, dünya yörüngesinde. Yani kısacası C seçeneğindeki ifade ilk cümle doğru fakat e, özür diliyorum. Uzaydaki teleskoplar atmosferin içinde oldukları için durumdan etkilenen ifadesi yanlış olur. Hem uzaydaki teleskoplar hem de dünyadaki teleskoplar ışık kirliliğinden etkilenmez ifadesi bu kesinlikle yanlıştır. Doğru cevabımız hepsini de irdeledikten sonra A seçeneği olduğunu tekrardan ifade edelim. Umarım hepimiz için doğru sonuçlar ve doğru kararlar verebildiğimiz bir deneme sonucu olmuştur. Yaptığımız her soru işaretlemesinden sonra sadece bildiklerimizi ifade edersek ve tamamen video soru çözümlerinde eksik olan tarafları bizimle birlikte yorumlarda bahsederseniz buna sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.